Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz önceki gün sardunyalarım gelmişti. Hala sardunyalarımı dikemedim. Bardağın içinde suya koydum. Şu anda havalar çok soğuk olduğu için köklerde çürüme olmasın diye bunu hemen dikmem gerekiyor. Toprağım yoktu. Toprak sıkıntısını yaşıyorum ben şu anda. Bütün marketlere baktım. Toprak yok. Mecbur gideceğim aşağıda bahçe toprağı toplayacağım. Toprak hazır toprak ile bahçe toprağı genelde ben karıştırarak yapıyorum. Şimdi elimde böyle bir saksı var. Hepsini burada 4 tane var sanırım. Her biri farklı renk diye düşünüyorum. Şimdi gidip aşağıda kırmızı toprak alıp çiçeklerimi dikeceğim. Bahçe toprağı derken gidip bildiğimiz tarladan getiriyorum şimdi. Bizim sitede hiç toprak yok. Ne zaman lazım olsa gördüğünüz gibi karşıdan gidip <laughs> getiriyorum. Baya bir uzaktır. Bir gün toprak toplamaya giderken burada bir hayvanın saldırısına uğramasam iyi. Benim bahçe toprağı dediğim bu arkadaşlar. Ben genelde gelirim şurada toprağımı alırım. Market toprağıyla birlikte karıştırırım. Ama demin de söylemiştim, şu anda market toprağını bulamıyorum sıkıntı yaşadığım için. Sardunyalarım da hani artık solmaya başladılar. O yüzden buradaki toprağı alacağım. Üst kısmı kurudur ama alt kısmı nemlidir. Ben de alt kısımlarından alacağım şimdi. Aslında kırmızı toprak tek başına da bazen bazı çiçekler için yeterlidir. Bazen de yetersiz kalıyor. Genelde çiçeklerimin hepsi kırmızı toprakla şey yapıyorum, ben dikiyorum. Olduğu zaman da hazır toprakla karıştırır öyle yapıyorum. Kaç gündür havalar yağmurlu, o yüzden toprak çamur gibi görünüyor. Bu kadar yeterlidir. Zaten kırmızı toprağı biliyorsunuz. Suladığımızda biraz daha şişiyor, kabarıyor. O yüzden bu kadar yeterlidir. Şimdi toprağımı alıp eve gidiyorum. Gittim aşağıdan toprağımı aldım geldim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sardunyalarımı dikeceğim. Sardunyalarımı buraya koymuştum. Toprağı biraz uzaktan getiriyorum. Şu karşıda görmüş olduğunuz tarladan alıp geliyorum ben. Toprağım zaten ıslak olduğu için ekstradan şu anda su vermeme gerek yok. Sardunyaların yaprakları solmuş bu şekilde. Bu solmuş olan yapraklarını Kısaltıyorum. Zaten bu yaprakların bir faydası kalmamış artık. Şöyle hepsini kısalttım. Ki gücünü yapraklara değil de ana dalına versin. Tepesine karışmıyorum zaten, tepesi kalıyor. Orası hala canlı duruyor. Yine aynı şekilde buradaki yapraklarımı hepsini temizledim. Ben bunu ikiye bölmek istiyorum. Çünkü baya bir uzundur. Daha önce sardunya çoğaltmasını hiç yapmamıştım. İlk defa yapıyorum. Bunu da ikiye böleceğim. Hemen şu boğumun üstünden kesiyorum. Umarım bu diktiklerim de tutar. Şerife Hanım o kadar zahmet edip göndermiş. Aslında gönderme demiştim. Çünkü sardunyaları biliyorsunuz. Geçen sene çok güzel sardunyalarım vardı. Yaz geldiğinde bütün sardunyalarımı kaybettim sıcaktan. Klimalı odam vardı. İstersem alabilirdim ama yılbaşı çiçeklerim de çok olduğu için onları kaybetmek istemedim. Hani ikisinin arasında kalırsam yılbaşılarımı içeri almak istedim. O yüzden sardunyalarım hepsi öldü. Menekşelerim, sardunyalarım, küpelerim, onlar hepsi öldüler. Hepsini bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Tutacak yani tutar diye düşünüyorum. Umarım tutar da. Belki biraz daha su vermem gerekiyor. Toprak ıslak ama öyle çok da ıslak değil. Can suyunu vermem gerekiyorsa biraz can suyu vereceğim. Bunları bu şekilde hepsini diktim. Umarım tutar. Önümüzdeki günlerde bunların gelişimini de sizlere gösteririm. Şimdi hemen can suyumu da dökeyim. Toprağım zaten ıslak olduğu için can suyunu çok az veriyorum bu şekilde. Çok az veriyorum, öyle çok fazla vermiyorum. Zaten kış aylarındayız. Havalar baya bir soğuk. Bu su kolay kolay hemen kurumuyor arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra tekrardan sulama yapacağım. Eğer bunu yazın yaparsanız toprağı kurudukça yaparsınız. Benim dediğim gibi şu anda hem toprağım ıslak hem de kış ayında olduğumuz için fazla sulu kalıp alt kısımların çürümelerini istemiyorum arkadaşlar. Sardunyalarımı bu şekilde diktim. Bunlar zaten dal olduğu için birkaç gün dışarıda bırakacağım. Havanın soğukluğuna göre bunun yeri değişebiliyor tabii ama bizim buralar hala çok sıcak. Hatta toprak almaya giderken bile ter içinde kaldım. Geceleri 4-5 derece altına düşmüyor. Eksiye düşene kadar, yani eksi değil de böyle 0 ile 1-2 dereceye düşene kadar ben bunu dışarıda tutacağım arkadaşlar. Bunlar da Meleğin fasulyeleri. Bunları da videoya eklemek istedim. Melek nedir o? Bakayım.
Bunlar çiçek. Evet, çiçek. Melek de Melek'in ablası aslında fasulye dikmişti toprağa. Şimdi onunkini de saksılara diktim. Videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir çiçek videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.